Çok zaman olmuştu benden gideli. Ya da bu sevdaya sen hiç gelmeyeli mi demeli. Nasıl bir aşk anlatmam lazım şimdi bu kağıda? Karşılıksız bir hikayeyi mi yazmalıyım yoksa çıplak elle dokunmayı mı ateşe? Biz neydik yar? Kaybolan umutlarımızla bulduğumuz yarınlar mıydık yoksa yaşamadan şarap tadında bıraktığımız yalanlar mı? Seni ilk gördüğümde böyle bir aşka kurban seçildiğimi anlamamıştım bile. Sıradan bir kalabalıktın toplum içinde. Bilinmiyor ki o sıradanlık gün gelip sıra sıra acıları büyütecekti içimde. Son sözün masadan kalktığında arabanız yoksa bırakabilirim. Nezaketin olarak kalmıştı beynimde. Günler geçti. Hala sıradan bir kalabalıktın. Bu sayfaları senin için karalayacağım aklıma bile gelmeyen sıradanlıktın. Günler hala geçiyordu. O adını koyamadığım, daha sonra aşk olarak adlandıracağım o alışkanlık başlıyordu şimdilerde. Zaman akıp gidince o kırgın pişmanlıkları yaşayacağımı bilmeden, birçok ilki senle yaşamış olup ve sana yaşatmış olmanın sevincini de kursağıma gömerek gideceğimi bu şehirden bilmeden. Ve günlerden pazardı. Sabah kahvaltıya davet etmiştik birbirimizi. Kimin davet yolladığı da belli belirsizdi. Bir gün önceden çıkan bir sözle kendimizi kahvaltıda bulmuştuk. Birbirini tanımayan iki yabancıydık, deyim yerindeyse. Muhabbet ilerledikçe içimde ayrı bir çocuk büyüyordu. Zaman zaman o içimdeki çocuk kocaman adama dönüşüyordu. O günü sinemayla kapatmıştık. Kar yağıyordu. Soğuktu hava ama o tatlı muhabbetimiz ateş gibi ısıtıyordu içimi. Biralarımızı yudumluyorduk. İkimizin de rakıyı sevdiğinden habersiz. Günler hala geçiyordu. Ona alışmanın aptal sevinci vardı yüzümde. Her şeyi ayrı bir seviyordum artık. Doyduğum hayata yeniden doğuyordum. Karanlıkta kaybolacağımı bilmeden yürüyordum dikenlerin üstünde. İnceden. Sen gülümsüyordun, ben sana aşık oluyordum. O gülüşlerine hapsolacağımı bilmeden kendimi senin akışına bırakıyordum. Ve şimdi bu satırları yazarken ağlıyorum. O gülüşlerinin beni bir gün ağlatacağını bilmiyordum. Yine günlerden pazardı. Ankara sevdamız tuttu. Hani kafamız da kırıktı. Ben düşünürken o benim ruh ikizim diye o da aynı düşünceyle bana söylerdi. Evet, biz birbirimiz için yaratılmıştık derdim. Birbirimizden farklı şehirlerde yaşayacağımızı bilmeden, onun bir sesine, bir gülüşüne muhtaç kalacağımı bilmeden. O kısa yolculukta ona bu kadar bağlanacağımı tahmin etmeden. Hiç unutmam. Bana Ankara'da aşık olduğunu söylemişti. O itibar meselesi esprisinden.
Günler hala geçiyordu. O da bana çok farklı bakıyordu ve bu gerçek beni ona daha çok bağlıyordu. Kirli geçmişimin sahte yüzlerini unutmuş olmamın tuhaf bir sevinciyle merhaba diyordum tüm sabahlara. Onun da geçmişte kalacak olan yabancı bir yüz olduğunu bilmeden. Sana olan sevgim korkuyla büyüyordu içimde. Karşılıksız değildi. Fakat iki çocuk babası evliydi. Günler hala geçiyordu. Tam da durmasını istediğim zamanda. Korkularım gerçekleşmeye başlıyordu saniye saniye. Onu kaybedecektim. En çok da benim olmasını istediğim adamı kaybedecektim. 23 senedir rakının tadını bilmezdim. O sevdi diye ben de sevdim onun sevdiği her şeyi. Öyle yapmacık sevgi de değildi hani. İlk rakımı onunla içmedim ama ilk onda sevdim. Sonra onun sevdiği her şeyi şiir ettim. Her kaldırdığım kadehin ardından ona bir şiir gizledim. Bu aşkın sadece şiirlerde kalacağını bilmeden. Günler hala geçiyordu. Cumartesi akşamları vazgeçilmezim olmuştu. Çok sevdiğim bir cumartesi akşamıydı yine. Onunla kadeh kaldırmıştım tüm geçmişe. Bir cumartesi akşamı bana seni hiç sevmedim diyeceğini bilmeden. Cumartesi akşamlarını artık günlerden saymayacağımı düşünmeden. İçmiştim yine. Onsuz, onsuzluğa. Kafam bir dünya, elimde sigara, aklımda o. Derken telefon ekranında onun numarası. Arıyordu. Telaşla açtım. Sesim kısıldı. Heyecandan konuşamadım. Hadi seni almaya geldim dedi ve ben hiçbir şeyden habersiz. Beni terk etmeye geldiğinden ben seni hiç sevmedim diyeceğini düşünmeden. Gittim. Önce suskunluklar başladı, sonra o kirli veda, çaresiz ayrılıklar, soğuk geceler, umutsuz yarınlar, titreyen ellerim, ağlayan gözlerim. İçmiştim ama sarhoş da değildim. İçimden dedim, keşke öldürseydin beni de sevmedim demeseydin. Ayrılsa da yollarımız, ben yeşertirdim o masum sevdamızı içimde. Ağlamıyordum çünkü onun yanında hiçbir zaman ağlamadım. Başımı omzuna koyup ağlamak istedim ama İçimde tuttum. İçim yanıyordu be adam. İçim kan ağlıyordu ama yüzüm yine de gülüyordu. Beni terk etmiştin. Evet, beni öylece kirli dünyada bırakmıştın. Ellerimi bırakmıştın. Arabadan indim. Giderken görüşürüz dedin. Gülümsedim. Görüşmeyelim dedim. Ağız alışkanlığıyla söylenmiş bir cümle olmalıydı görüşürüz demesi. Gittim eve. Oturdum masaya. Başımı iki elimin arasına aldım. Gülümsedim tüm yaşanmışlığa. Birkaç dakika daldım öylece boşluğa. Sonra o şarkı çıktı.
Ben sensiz ne yaparım? Gece gündüz ağlarım. Bizim şarkımız çalıyordu. Evet, bizim şarkımız çalıyordu telefonumda tesadüf. Gözümden birkaç damla yaş düştü yere. Sonra çoğaldı, deniz oldu, durmuyordu, damla damla akıyordu. Nefesim daraldı. Tuhaf bir his. Önce içimden kaynar sular aktı sanki. Sonra bedenim buz kesti. Kalktım ayağa, yıktım, dağıttım her şeyi. Sonra sakinleştim ama hala ağlıyordum. Ne yani? Şimdi sen yok muydun? Biz yok mu olduk? Ellerini tutamayacak mıydı bir daha ellerim? Aynı yıldıza bakıp hayal kuramayacak mıydık? Çok sevdiğimiz rakıyı birbirimize değil de başka masalarda mı kadeh kaldıracaktık? Başka sevdalara mı meze yapacaktık hayallerimizi? Günler geçiyordu ama artık geçmiyordu. Dudağımda İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı. Bu ne zamansız gidiş, bu ne anlamsız bitiş. Yetiş sevgilim yetiş. Boşunaydı o çağrıları bekleyiş. Dönmeyecekti belliydi. Ve bana kalan tek seçenek bu şehri terk edip gitmekti. Çığ gibi büyüyordu acılarım. Şaşkın şaşkın bakıyordum. Bir umut ya, gittiğimiz yerlere ben yine gidiyor, evinin önünden son ses şarkıyla geçiyordum. Belki olur da görürüm o gülüşlerini. Ve gitme vakti gelmişti bu şehirden. Her şeyi bırakıp arkamda gitme vakti gelmişti. Annemi, babamı, sevdamı, hayallerimi, gezdiğimiz sokakları, rakımı, muhabbetimi, seni. Gitmeden son kez görmüştüm ya gülüşlerini. Aklımda tek bir soruyla gidiyordum şimdi. Acaba beni hiç mi sevmedi? Otobüs kalkmasına 5 dakika vardı. Gözüm camda, elim telefonda. Belki olur da gitme der ya. Ama demedi ve ben gittim. Artık bu koca şehri ona bıraktım. Bu koca şehri terk ettim. Şimdi hiç tanımadığım, bilmediğim bir yerdeyim. Yabancı yüzler, yalancı gözler ve bilir misin? Seni çok özledim. Bu semtin karanlık sokaklarında herkesi sana benzettim. Ama o yüzler sadece sana benzese de gülüşler farklıydı işte. Üzüldüm. Seni hep böyle birilerine benzetmek yerine ellerimde elin olsun diye nelerimi vermezdim. Unutmalıydım. Evet, o zamanın yanında nasıl geçtiğini anlamadığım o adamı, beni hayata bağlayan o adamı, rakıma muhabbet olan, her sözüne bir şiir yazdıran o adamı unutmalıydım.
Sahildeyim şimdi. Akdeniz kıyısında. Önümde rakı masası, karşımda yabancı olmayan yabancılar, üstümde kara bulutlar, içimde sen, yüzümde sahte gülüş. Kaldırdım kadehimi. Onca insana dedim ki uzaklarda olanlara içelim. Ve son rakımı sana içtim. Senle sevdiğim rakıyı sensiz içmeye tövbe ettim. Ve kırdım kadehi. Oturdum sahilde bir banka, ağladım yine. Nefesim daraldı. Sensiz aldığım nefesler artık bana haramdı. O çocuksu gülüşlerim kısa sürmüştü. Akdeniz gibi dev acılara bırakmıştı yerini. Şimdi buralar Eylül. Yalnızlığımı sarmaya çalışıyorum Akdeniz'de biri olup. Bilirsin, sıcaktır Akdeniz. Onun sıcaklığıyla ısınmaya çalışsam da ellerim üşüyordu yar. Ellerim üşüyordu.